Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kendi karakterini yap serisinin ilk bölümündeyim. Ee, burada arkadaşımla birlikte farklı farklı kendi karakterlerimizden alacağız. Bu aldığımız karakterlerden de e, şey yapacağım. Nasıl söylesem? Evler yapacağız. Ee, bir sonraki bölümde de arkadaşımı göreceksiniz. Serinin hala birincisinde olacağız. Çünkü kapasitelerimiz de var bizim. Çekme kapasitemiz var. Ve aynı blok kadar yapacağız. Hop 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 hop. Hoppalam, çok güzel. Burası olduğuna göre burayı yapacağız.
Ben bunu parmağıma yapıştırıyorum. Benim parmağım yok. Benim parmağım yok atıyor. Ay tamam. Parmağım yok atıyor.
Aslan süt mü istiyorsun muzlu? Muzlu.
Ben
Hayır, bunlar olmaz.
Nereye yerleştireceğiz? Hadi için.
Al Aslan. Ben çilekli mi istedim?
Arkadaşlar ben genellikle bunların köşelerini göremiyorum pek. O yüzden burayı mavi yapacağım. Mavi daha yakışacak bence. Böyle yaparım ben. Ne olsun olacakmış ki? Ne olacak ki? Evet. Burası böyleyse şuraya siyah koyalım. Arkadaşlar ben bu kısımlardan başladım çünkü e, nasıl söylesem ben buralardan başlattım çünkü çok uzun sürmesini istedim, siz de sıkmak istemedim. Böyle bir görüntüsü var. Şimdi kolları yapacağım. Kollar benim için en kolay yerleri.
beş, altı, beş, altı,
bir, iki, üç, dört.
on.
Sonra da aa, kaç blokmuş? bir, iki, üç, dört, altı blok aşağı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar ben kaç blok ineceğimi sayıyorum. Ardından ondan sonra indiriyorum. Hop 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 hop.
Neyi?
Ya.
Bak orada benim telefonum var ona.
Nene. Nene.
Efendim.
O zaman sen neden almıyorsun? Yanlış, yanlış, yanlış ters. Yanlış böyle, böyle yani böyle olur mu? Ay böyle de olmaz. Böyle. Ay böyle de olmaz. Böyle. İşte böyle, evet. İşte. Aa. Allah bunu yapabiliyoruz. Eşek de basın. İşte böyle güzel gelecek ters. Şöyle şöyle şöyle.
Anne.
Ya diyor ki vallahi yok. Onu istiyordu yani.
Tamam.
Onu. Tamam hadi bay.
Nene, nene.
Hmm.
Nene.
Bana değil.
Nene telefonumu
Ben
Arkadaşlar çok sustum, özür dilerim.
Yok bakalım.
Şöyle bir görüntüsü olduğunu düşünüyorum ve buraları da böyle kapatacağız.
Evet yoğun var. Hmm, çok güzel kokular var.
Hazır değil.
Kaldırımların var.
Ya.
Güzel haber alacağız buradan.
Emin misin? Yiyecek miyim ben? Benim havada mı?
Hmm. Birinin rahatsız olduğunu duydum. Biraz gideceksin.
Ama sen
Ama çok iyi.
Telefonumu istiyor.
Benim telefonum aa, şeyde Hakan'da oldu.
Çünkü ben telefon
Dur babaya şey anneye söyleyeyim bakayım.
Babamın telefonunu söyle.
Kızım anne telefonu.
La li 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 la
Ee, burayı böyle yaptığımızdan dolayı da
li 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 la li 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 la li li li
e, boş verin.
Aldım.
Bu sefer kollar böyle olacak.
Hakan nerede?
İşte böyle böyle yapamam.
Çık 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 çık. Evet, gördüğünüz kadarıyla çok iyi oldu bence.
Ama ben hiçbir şey
Ne yapmadı?
Arkadaşlar arkadaşlarımla birlikte puanlama yapacağız onunkine geldiğinde.
Acaba.
Bu birinci seri.
Acaba ya sana bok
Serinin ilki olduğu için de iyi olmaya çalışan bir, iki, üç, dört,
Ay bokmuş. Ben
Sana bok yakıştı.
beş.
hayır, ben makyajı yaptım bile.
Kim telefonu istiyor?
Ben makyajı yaptım bile.
altı blok buradan bir,
Berhan mı istiyor telefonu?
iki,
Hmm.
Kurban olurum ben.
Yani tutamıyorum ki.
Ay elin mi sakat?
üç, dört,
İyi konuşmak istiyorsan.
beş,
Tamam bir dakika dur.
O köşedeydi.
Mehmet'in bilgisayarı.
Evet.
altı.
Mehmet bilgisayarın nerede?
Tamam.
Oldu.
Bu senin değil, bu senin mi?
Hı hı.
Allah Allah. Hayır bu senin değil. Bu senin mi?
Olması lazım.
Evet Mehmet'im.
Ah, arkadaşlar şimdi geldim.
Sen haklısınız ya, unutmuşum.
Bu da Mehmet'im.
Ben de bunu Tolga'yın diye şey yapmadım kafamda.
Ama bu Mehmet.
Benim Berfin herhalde.
Allah Allah.
Tamam.
Ve bu senin, emin misin?
Dur.
Benim değil, ben size söyleyeyim.
Mehmet senin tuşu bozuk muydu?
Dur şurada.
Bu senin değil ya.
Al. Sanırım Berfu'nun.
E seninki nerede?
Hey Berfu.
Bir dakika gelsene kızım.
Benimkinin tuşunun bozuk olduğunu hatırlamıyorum. Bozuk değildi. Arkadaşlar tekrar geldim. Beni habire çağırıyor annem. Üzgünüm ben de. Her videoda özür dileyeceğim artık sanırım onlar yüzünden. Böyle.
Selamünaleyküm kardeş. Abdül'ün alttan bir ne oynuyor? Abi. Ben geliyorum tamam mı? Ben de alayım. Geliyorum tamam mı? Sen burada bekle tamam mı?
Orada gelir ya.
Allah sakın.
Bu onunmuş kızım.
Ne ya?
Bu benim abla bilgisayarım.
Benim çantamda var.
Böyle bakalım.
Anne benimki çantamda iki
Tam buraya koydum. Karıştırdı ablam Mehmet. Bu şeymiş.
Geldi. Alttan bir gün oynuyor.
Ya Mehmet bilgisayarın nerede?
Biz yani değil mi abi?
Anne ben oraya ben masaya koymuştum.
Bunu oynuyor şimdi. Bende yok ki. Şimdi bu video var. Ben de oyunda yok ki. Bak.
Arkadaşlar buradan bunu koyacağız.
Ben sana yapayım mı?
Bunu buraya. Son olarak yani son dokunuşlara geldim arkadaşlar. Dekore etsem mi bilmiyorum ama
Ben
yok ya, daha dekore etmeyeyim.
Abi.
Neyse ben dekore etmeyeceğim. Arkadaşlar sadece heykellerini yapacağız biz. Artık böyle ayarladım ben.
Bir
Böyle yapmak istedim.
sana vereceğim.
Serinin ilki olunca biraz zorlanırsınız genellikle. Bir de arkadaşlar ne kadar kolay yaptığımı düşünseniz de aslında YouTuber'lık çok zor arkadaşlar, ben söyleyeyim. Hani izlemesi kolay da bir işe girmeden önce e, işin ne kadar zor olduğunu bilemezsiniz. Yani nasıl söylesem mesela diyelim ki e, eczacılar. Diyorsunuz ki mesela o hiç uğraşmıyorlar resmen, sadece şu kağıda okuyorlar falan, sonra da bitiyor diyorsunuz. Aslında öyle değil ki. Onlar öyle bir çalışıyorlar ki mahvoluyorlar arkadaşlar, deliriyorlar. O kadar çalışıyorlar ki onun değerini de alıyorlar, paralarını yeterince alıyorlar. Yani o yüzden lütfen böyle davranmayalım, yapmayalım böyle. Ve şimdi bakacağım ben alt kısmı. Kaç? İki blok öne sanırım. İki blok.
Ya kaçıyorum.
Hı.
Evet arkadaşlar, buradan e, biraz da mermi al merdiven alıyorum.
Bu, bu benim. Bu da Mehmet.
Tamam.
Bu, bu Mehmet, bu da Mehmet.
Çıkılıyor, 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 çıkılıyor.
Bu da Mehmet de P U B G oynuyor.
Arkadaşlar blok koyacağım diye videoyu kapatacaktım az kalsın. Çık. Hop, çık, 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 çık. Evet, çıktık.
Ay bu Mehmet.
Buradan çıktığımız için de şey yapacağım.
Bu Mehmet, Mehmet.
Burayı kapatıyorum. Yani buradan çıkacağım. Şöyle bir görüntü olması lazım ki daha iyi olsun. Yani dıştan bakımıyla içten görünümü daha iyi olur bence böyle.
Bu adam.
İki blok olduğunu nereden anlayacaklar zaten.
Bu işte Mehmet. Mehmet işte. O benim kardeşim. Nasıl o?
Hop. Tamam. Buradan kola gidiliyorsa çok güzel.
Çok önemli ya.
Burayı böyle mi yapsam ya? Ve gözleri de koyduk. Var ya, çok güzel oldu ya.
Ben seni ölüyorum. Bak ölüyorum bu seni. Bak, bak ölüyorum.
Ben yapayım mı? Tamam. Zaten çocuklar bak.
Hop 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 hop.
Önce bunu bunu önce bunu
Ben bu kadar yüksek bir yere,
çıkacağım, sonra buradan çıkacağım. Sonra adamları oynayacağım.
yani bu kadar yüksekse burası, ben bunun kafasını muhteşem yer yaparım da boş verin ya, ne olacak sanki.
Sonra buradan çıkacağım, sonra buradan buradan çıkacağım, sonra böyle böyle adamlar böyle kaldıracağım, sonra zıplayacağım.
Kapatalım, kapat kapat. Arkadaşlar çizgi yapmakla uğraşmıyorum. Çok çizgi yaparsam zaten görünümü gidecek. Güzelliği gider yani. Çok fazla zaten çizgisi olduğu için Örümcek Adam'da filmlerde pek göstermiyorlar onları. Bu yüzden bazen genellikle yağmur falan yer, hava genellikle çok aydınlık olmaz filmlerde. Çünkü bu sefer e, çizgileri çok fazla görünüyor ya da kendileri daha az çizgi yapıyor. Derken
Bana ne şimdi şöyle bir silah al, tamam mı?
Abla sesini.
Tamam mı? Abla nerede?
e, ben gözleri biraz daha mı indirsem?
Buradan böyle çıkalım. Hadi bana da var. Buradan böyle çıkalım.
Evet öyle yapayım, yoksa
Bana da var. Buradan çık.
İğrenç oldu.
Allah bekler.
Kötü oldu, kötü oldu.
Allah şimdi ne yapacak? Sen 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 bu adam. Ben telefonumu Allah Allah, adam gidiyor oraya. Bulamazsın ki. Alttan alttan çıktık. Alttan alttan ne olacak? İyi.
Hop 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 hop
Şimdi. Bu oyunda bu oyundan çıkacağım. Sonra adamları şimdi
Hop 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 hop.
alttan öyle orada öyle burada pencere açılmıyor ki. Ben şimdi Allah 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 senin cezanı vermesin.
Arkadaşlar yani
Allah buradan böyle çıkalım.
yani bence güzel oldu bu ya. Yani yüzde yüz benziyor ya. Ben bir karşılaştıracağım bunları. Böyle yapayım. Hemen ayarlara gidiyorum.
Nerede bu adam?
Böyle.
Allah gidiyor. İşte, işte adam da Allah Allah Allah.
Vallahi aynıyız.